Gaziantep'ten herkese sevgiler, selamlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanlı şahane bir börek tarifi hazırladım. Etli zannediyor her yiyen. Nasıl hazırlıyorum tüm detaylarıyla verdim. Üstelik hazırlaması da aşırı kolay. Buyurun başlayalım. Öncelikle iç harcımızı hazırlayacağız çünkü soğumasını beklememiz gerekiyor. 4-5 adet patlıcana ihtiyacımız var. Çok büyük değil, 1 kiloya yakın. Şimdi patlıcanlar için tuzlu su hazırlıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum suya. Hemen ardından patlıcanları soyarak başlayacağım. Kullandığım patlıcan acısı olmayan birecik patlıcanı ama ola ki sizler farklı bir tür patlıcan kullanabilirsiniz. O yüzden baştan sona uygulamayı gösteriyorum. Şimdi tamamını soyduktan sonra bir bütün halinde suya daldıracağım. Bunun da nedeni patlıcanlar çok fazla su çeksin istemiyorum. Bütün haliyle bekletirseniz daha az su çekecektir. Sonrasında çok uzun sıkmanıza gerek yok. Hiç kabuk kalmayacak şekilde patlıcanları soyuyoruz. Buna da özellikle dikkat edelim. Biz diğer hazırlıklarımızı yaparken bu suda bekleyecek patlıcanlar, sonrasında onlarla da ilgileneceğiz. Bir ağırlık yapsın ve patlıcanların tamamı suyun altında kalsın diye bir tabak koyuyorum. Tabağı ters de koyabilirsiniz. Evet, şimdi biz diğer malzemelerimize geçelim. Küçük olduğu için 4-5 adet soğan görüyorsunuz. 2 orta boy soğan yeterlidir. 1 adet de biber kullanacağız. Bu Antep biberi, çok ince bir biber. Çok lezzetli ama çok acı olduğu için, çocuklar da yemediği için ola ki bilmeyenler olabilir. Bakın, damarlarına dokunmadan sadece kenarlarını alıyorum. Bu arada kesinlikle yeşil biberi çok az kullanın. 1 adet yeterlidir. Ya hiç kullanmayın ya da dediğim gibi çok az kullanın. Çünkü tadını gerçekten bozuyor. Evet, damarlarını kullanmadık. Şimdi soğanları da yemeklik olarak doğrayacağız. Bu arada biberleri de doğrarken bakın iç tarafıyla bıçağı temas ettiriyorum ki daha kolay bir şekilde doğrayabileyim. Yaz mevsiminde çok sık yaptığım ve çok çok beğenilen bir börek tarifidir. Sizler de hazır bol bol patlıcan varken mevsiminde mutlaka deneyin. Evet, gördüğünüz üzere soğanları da yemeklik olacak şekilde doğradım. Hemen bunları bir tavaya alıyorum ve üzerine çok fazla değil, göz kararı ama ölçü isteyenler için yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Dilerseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz tabii ki. Patlıcanlar da yeterince bekledi. Bir 15 dakika yeterli. Şimdi bir bütün halinde elimle sıkacağım ve sonrasında doğramaya başlayacağım.
Şimdi patlıcanları öncelikle 4'e bölüyorum ama ayırmıyorum bakın, tam saptan kolay doğrayabilmek için. Ve sonrasında olabildiğince ince olacak şekilde doğruyorum. Küp küp değil, yaprak yaprak incecik olacak şekilde doğruyoruz. Açıkçası bu kadar detay vermemin nedeni yaptığınız börek benimkinden daha güzel olsun istediğim için. Yoksa çok hızlı bir şekilde önceden patlıcanları doğrayarak başlayabilirim. Evet, soğanları da ocağa yerleştirmiştik. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı tuz serpiştiriyorum. Soğanlar artık sarardı. Hemen sararınca doğramış olduğumuz patlıcanları ekliyoruz. Ben yapışmaz bir tava tercih ettim. Sizler de imkanınız varsa yapışmaz bir tavayla daha kolay sonuç alabilirsiniz. Şimdi yüksek ateşte en az bir 5 dakika ara ara karıştırarak patlıcanları pişireceğim. Ama sonrasında birkaç dakika kapağını kapatacağım. Evet, birkaç dakikada kapalı bir şekilde durduktan sonra en başta göstermiştim. 2 adet domatesimiz vardı orta boy. Onları rendeledim ve şimdi patlıcanları ekliyorum. Üzerine bir çay kaşığı olacak şekilde karabiber ve şöyle çok acı olmayacak şekilde de yine bir çay kaşığı pul biber ekliyorum. Et lezzeti versin istediğimiz için kesinlikle salça değirmiyoruz. Onun altını çizeyim. Ya toz kırmızı biber ya pul biber ekleyebilirsiniz ama acı istemiyorsanız hiçbirini eklemeyin. Ve şimdi en önemli nokta, artık kaldıracağız ocaktan ama öncesinde bir tatlı kaşığı toz şeker ekliyoruz. İç harcınızı tatlandırır diye düşünmeyin. Özellikle domatesin ekşisini alması için bir tatlı kaşığı mutlaka toz şeker ekleyelim. Ve hemen soğusun diye ayrı bir kaba alıyorum ve diğer işlemlerime başlıyorum. Yufkaları ıslatacağımız sosu hazırlıyoruz. Çok basit bir sos. Bir tepeli yemek kaşığı un, üzerine bir su bardağı sıvı yağ, onun da üzerine 2 yemek kaşığı herhangi bir sirke olabilir. Ben elma sirkesi kullandım. 2 yemek kaşığı sirke ekliyoruz. İyice pürüzsüz olacak şekilde karıştıralım. Bu aşamada fırçanızı kullanabilirsiniz. Çok çabuk bir şekilde karışacaktır. Ve artık yufkalarımıza geçebiliriz. 4 adet günlük yufka kullanıyorum. Şimdi yufkaları serecek böyle kocaman büyükçe bir tezgahım olmadığı için önce ikiye ayıracağım. İkiye ayırmak için de 4 yufkanın tamamını şu an görüntüde gördüğünüz gibi üst üste koyuyorum ve tezgahta, mermer tezgahta çizilmesin diye altına yufkaların kağıdını koydum.
Eğer çalışma alanınız müsaitse birer birer açıp ortadan ikiye kesip hemen iç harcını sosla birlikte ekledikten sonra tabii ki yapabilirsiniz. Ama benim alanım dar olduğu için öncelikle yufkaları bu şekil hazırlamış oldum. Video ile ilgili bütün detayları malzeme listesine, pişirme süresine, tepsinin ölçüsüne kadar videonun açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Hadi artık hemen başlayalım şekil vermeye. Yarım yufkanın her tarafına gelecek şekilde sosumuzdan sürüyoruz öncelikle. Sonrasında üç kenarını katlayacağız ve bir dikdörtgen şekli vereceğiz. Katladığımız bölümleri de unutmayalım, mutlaka sostan sürelim. Ve yuvarlak olarak katladığımız bölüme iç harcımızdan bolca yerleştirelim. Sonrasında da saracağız ama çok sıkı bir şekilde sarmanıza gerek yok. Biraz gevşek sarabilirsiniz. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine bu şekil yuvarlayarak yerleştireceğim. İstediğiniz modelde yapabilirsiniz. Hemen ikincisine geçtim. En uç taraflarına biraz daha az koyabilirsiniz iç harcı. El açması tadında çok lezzetli bir börek oluyor. Aynen bu şekil hazırlayıp tepsiyle birlikte dondurucunuz varsa, müsaitse dondurucunuza yerleştirebilir ve bir misafir geldiğinde böyle bir saat önceden çıkarabilirsiniz. Hemen fırınlayıp hazır bir şekilde böreğinizi servis edebilirsiniz. Yuvarlak bir tepsi kullandım ama fırın kağıdını bakın kenarlarından tepsiye uygun hale getirmedim. Bunu özellikle getirmedim. Videonun sonunda nedenini görebilirsiniz. Lütfen her tarafına gelmesine dikkat edin ve sosu da sürerken şöyle alttan üste mutlaka karıştırın. Çünkü un dibe çökecektir. Zeytinyağı ya da ayçiçek yağı hangisini kullandıysanız yağ üstte kalacaktır. Bundan dolayı serpiştirdiğiniz zaman bakın mutlaka karıştırarak alttan üste o şekil sosunuzu yufkanıza serpiştirin. Evet, 8 adet yarım yufkamız olacak. Sizinle 3 adetini paylaştım. Şimdi artık neredeyse hazırlama aşamasını bitirmek üzereyiz. İç harç tam geldi. Sizler de göz kararı bunu parçaları ayırıp iç harcı yufkalarınızın adedine göre yerleştirebilirsiniz içine.
Tepsiniz dikdörtgen olsa bile yine bu şekil şekil verebilirsiniz dikdörtgen tepsinin ortasına. Evet, fırında piştikten sonra böyle tepsinin içinde kalmasın istediğim için kenarlarını uzun tuttum yağlı kağıdın. Çünkü o kenarlardan tutup hemen transfer edeceğim. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar özellikle sostan ayırdım. Eğer biterse sosunuz hemen biraz un ve sirkeyle karıştırabilirsiniz. Ve böyle böreğin üzeri de şey olsun, böyle çok kızarmış görünsün, albenili görünsün istediğim için toz kırmızı biber ekliyorum. Pul biber olmaz çünkü hemen yanar. Ama toz kırmızı biberiniz varsa üzerine sürerseniz kıpkırmızı çok canlı bir börek rengi elde edersiniz. Ama onu da sür, eğer toz kırmızı biberiniz yoksa ve kullanmazsanız da daha açık sarı renkte olur. Bu tarz böreklerde yumurta sarısı sürdüğünüz zaman yumuşar. Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağını çok ince bir şekilde dilimleyip böreğin muhtelif yerlerine bırakıyorum. Lezzeti artırsın diye. Bu arada fırınımı da 200 derecede açtım. Çok sıcak, alt üst ayarda. Fanlı imkanınız varsa fanlı olsun. En az 35-40 dakika üzeri böyle kıpkırmızı olana kadar fırında tutalım. Şimdi uzun olan yağlı kağıdımın kenarlarından tutup hemen çıkarıyorum ki fırın tepsisinin içinde yumuşamasın. Bir fırın telin üzerine de çıkarabilirsiniz. Bence çok güzel görünüyor. Tadı da bir o kadar lezzetliydi. Ve bakın ilk haliyle özellikle çıtırlığı devam ediyor. Fırın teline çıkarsanız çıtırlığı biraz daha sürebilir. Evet, bir tanesini şöyle yakından da göstereyim sizlere ve videomu sonlandırayım. Umarım tarifimi dener ve sevdiklerinizle paylaşırsınız. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyerek sizlere veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep umutlu ve hep sevgi dolu kalın. Hoşça kalın.